Selamünaleyküm.
Aleykümselam kanka, biz diyoruz ki yani ben kendi o gün bir yayında gördüm.
Bir şey demiyoruz.
Ben yayında gördüm.
Aleyküm
Kankam 5 smoke yapalım diyorum.
Niye kanki?
Kanka direkt win.
Malız çünkü.
Yani nasıl olacak o?
Harbili direkt win yani ha.
Kanka 5 tane karakteri smoke aldığın zaman 5 smoke olmuş oluyor.
Onunu sikeyim infoya bak.
<laughs> Amına koyayım. Sonrası?
Kanka ben aldım ya.
Kanka,
Onlar
Ee?
Smoke almak isteyen alsın.
top oynarken ben
Ben haritada
Ee?
Aa, aa.
gezeceğim ya.
Ee?
<laughs>
kanka normalde bizim şu Garbbield var ya, o Radiant oyunu grev yapıyor şu an.
Harbiden kanka şaka bir yana oyun harbiden grev yapıyorum. Tüm çarları nerflediler kanka. Siz de yapın. Haritanın her tarafına smoke atacaksınız.
Tamam.
Pompalı alacaksınız sadece. Bu kadar basit. Alın pompalıları oğlum. Kalkan pompalı yapıyoruz hadi.
Duman indi.
Ananı sikeyim, ben öldüm gene ya.
Taşlanmayacaksın kanka bak. <laughs> Bak taşlanmayacaksın. <laughs> Ezgi pus buraya pus. O geldi arkamdan geldi.
Smoke at, smoke at, smoke at.
Sus.
Pus.
Gizlice bakmak yok.
Sağ sağ sağ.
Sağına bak.
Sus.
Soluna da bak.
Rita.
Oğlum ben Omen oynamayı bilmiyorum ki.
Ezgi ne yapacağız biliyor musun? Ezgi gel gel. Al pompalını.
Geliyorum abi.
Gel gel pompalını al. Şimdi bak burayı komple var ya smoke yapıyoruz. Bak ben buralara atıyorum direkt.
Ben başa atıyorum.
Tamam.
Sesleri salıyorum.
Duman altı. Kuvvet işareti burada.
Kanka ne yapıyorsun?
Alt etmişler.
Bitti ya. Şey bitti.
Adamlar C oynayacaklar kanka, gel C'ye pusacağız.
Zafere doğru uçalım.
Bura var. 2A.
Bitti ya. Şey bitti.
Adamlar C oynayacaklar kanka, gel C'ye pusacağız. Ezgi bak beni izle. Beni izle bak şimdi line-up'ı kes.
Spike yerleştirildi.
Dibine.
Gitmeyecek değil mi o?
Gitti lan deli.
Drone.
Birden fazla düşman.
Ne anlatıyorsun abla? İyi izle.
Abla mı? Kaç yaşında adamsın, utanmıyor musun?
Atlayamadık lan. Sen kötüsün ya.
Abi tava bas.
Ya.
Üçü bir yerde.
En iyisi benim.
Rica ederim.
Oğlum bu ne kadar kötü bir vandalmış lan. Kanka harbi bir şey diyeceğim. Harbi oynuyoruz mu satıyoruz mu ona göre oynayacağım mı?
Oynuyoruz oğlum oynuyoruz ya.
0-5 oynuyorsun abi. A'da var.
Ananı sikeyim ya.
A'ya line up çekiyorum.
Dibine.
<laughs>
<laughs> Geldi line up Ezgi.
O C line bu değil mi?
Ezgi line up geldi mi?
Geldi abi.
Kanka şu pompalıyı bir bıraksanız artık diyorum. Hani bir Vandal oynasanız bir Phantom.
Ama kanka sıra niye ver?
Aslında şu pompalıyı bıraksan kanka bir vandal <laughs> dedim oynasan. Evet sikiyor ya.
Adam anamıza sövse çok haklı.
Silah var.
Astra taktik seni çok tutmadı gibi değil mi?
Hangisi kanka?
Bu smoke taktiği.
Bok gibi.
Kanka bizim bir abi önerdi ya bunu.
Abiye söyle ki bir daha Valorant oynamaz.
O kadar haklı ki.
Astra gel.
Şimdi onu.
Astra gel. Gel kanka gel. Bak şimdi ben buraları smokluyorum tamam mı? Burayla bura bende. Biriniz burayı burayı smokluyor. Diğeriniz de burayı burayı smokluyor. Sonra side'a giriyoruz bak. Ona göre. Direkt smoke'ları attım koştum kanka bekleme.
İki yer bende.
Dolduruyorum.
O iki yer bende.
Tamam.
Pardon, tek yer bende.
Buralar bende.
Savaş.
Şu yukarı bende.
Tamam yukarıya sana.
Bir de aşağısı.
Sesleri salıyorum.
Duman atıyorum.
İyileşti. Düşman görüldü.
Dibine.
Koş koş oğlum koşun koşun. Ben kendime line up attım amına koyayım.
Öldüm.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Biz niye öldük?
Arka arka. Arka short.
Dur.
Spike ben.
Berkan koru beni.
Ya ne koruması, direkt alırım ben onu.
Gel.
Bu taktiğin sahibi kim biliyor musun?
Gel hadi. <laughs> Benim bir abim.
Sen mi amına koyayım? Kim bunu sahibi?
Yok kanka.
Combat mi?
<laughs> Brimstone
Bu şey Agüero'nun hikayesine benzedi ama.
gidiyor Agüero.
Duman altı.
<laughs>
Sesleri salıyorum.
Dibine.
Koş koş oğlum koşun hadi hızlı ya. Çok yavaş oynuyorsun. Smoke'lar bitecek. Koştur.
Ya şunun içine bir pompalı girse var ya, yok eder hepimizi.
Kur kur kanka kur Berkan.
Koru beni.
Abi atacağın line-up'a ya.
Spike kuruldu. Birini vurdum.
Ya kanka bakmıyoruz ki sikeceğim ha.
Gençler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldık oğlum oyun bizde ya güvenin biraz.
Hayır bir de kendine inanıp söylüyor ya, ona bitiyorum ben.
Oğlum ciddiye alacaksın ciddiye. Tamam hadi kanka her tarafı smokelayın. Sağ tarafı komple ben attım. Sağ tarafa atma.
Duman altı.
Dolduruyorum.
At hadi at at at.
Dibine.
Sesleri salıyorum.
At at at.
Gözden uzak.
Attınız mı hadi girin.
Dolduruyorum.
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike B'de düştü.
Koru beni.
Orospu çocuğu.
Spike kuruldu.
Güle güle.
Burası.
Kaldık amına koyayım burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Atın smoke'ları atın.
Sağ tarafa attım ben.
Sesleri salıyorum. Burası.
Oğlum ne yaptınız ya?
Beni kör ettin amına koyayım.
Gözden uzak. Görüş Dolduruyorum.
Duman altı. Dibine.
Giremedik ki.
Acemi. Spike taşıyıcı.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Tamam zaten.
Tamam ben dinlemek istemiyorum.
Gel gel. Kanka B'ye gel B. B'ye gel gel ulti basacağım B'ye gel bak. Gel yakına direkt ulti basacağım kanka koşun tamam mı? Ultinin içinden geçin hasar almazsınız. At smoke'ları at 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 smoke'ları at hızlı.
Çekilin yolumdan.
Ya oğlum niye bizi kör ediyorsun ya?
Ya oğlum niye sen bizi kör ediyorsun ya?
Gökte ne var?
Şey karşıya yapıyordum abi.
Çayı duman altı.
Sis atıyorum.
Dibine.
Abi gir gir.
Kurdum gel.
Spike kuruldu. Gittim mi sandınız?
Berkan koru.
Bir düşman kaldı.
Koruyorum.
Sağ tarafların hepsini smokelayalım o zaman hadi. Smoke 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 at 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 atın oğlum hadi hadi.
Sesleri salıyorum.
Hızlı hızlı hızlı.
Şu köşeye biri smoke atsın ya.
Duman altı. Kuvvet işareti burada. Dibine.
Gözden uzak. Duvar
Oğlum adam burada pusmuş lan.
Sage beni kaldırsana köşeden.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Kaldır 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 koş.
Oğlum hiçbir şey görmüyorum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım hiçbir şey görmüyorum. Bu taktik kim çıkardı? <laughs>
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yapacağız taktiğini amına koyayım hiçbir şey görmüyorum.